Benim şöyle bir yıllardır sıralamam vardır. Her insanın yaşayan, ister hangi meslekte olursa olsun, hangi eğitim düzeyinde olursa olsun, hangi yaşta, hangi boyda, hangi kiloda, hangi ırkta olduğu önemli değil. Her insanın yaşamak için nefes alması gerekir. Nefes almayan bir insan olmaz. İki, su. Susuz olarak da birkaç gün belki yaşayabilir. Ama sonra işte omega 3 de hava ve su kadar değerli bir madde. Ve neden değerli? Vücudumuzda 100 trilyon hücre var. Ve bu 100 trilyon hücrenin evimiz gibi düşünürsek her birinin duvarları var. Dolayısıyla duvarın ana yapısı omega 3 dediğimiz yağ asitlerinin bir kısmı. Bu omega 3 yani doymamış yağ asitleri dediğimiz ve hücre duvarı ne kadar doymamış yağ asitinden zenginse hücrenin esnekliği ve sağlıklı olması o kadar muhtemeldir ve hücre içine madde girişi ve çıkışı daha iyi, düzenli olur. O nedenle hücre sağlığı açısından omega 3 çok önemli. Ki bütün organlarımız, dokularımız hücrelerden yapıldığı için bütün vücudumuzun esas ana en son noktası hücre olarak düşünebiliriz. Dolayısıyla hücrelerimiz sağlıklıysa, görevini yapıyorsa, mesela bir beyin hücresi görevini yapıyorsa düşüncemiz, aklımız daha iyidir. Kalp hücresi görevini yapıyorsa işte sıkıntı yaşamaz. Karaciğer hücresi görevini yapıyorsa toksinlerden arındırır. Böbrek hücresi görevini yapıyorsa atıkları süzer. Yani özeti hücreler sağlıklıysa herkes sağlıklıdır.